Kıyafeti yok mu senin ya? Bu ne böyle?
Yok bende al işte kafayı yersin.
Video çekeceğim mi? Emoji yapayım mı sana?
Tamam ben sana şimdi videoyu çekeceğim. Videonun ta kendisini çekeceğim. Ekle beni. Aynen aynen.
Bu ne? Hiçbir şeyin yok. Sana mı yenileceğim?
Ay 3-1 oldu. Çok iyi çok iyi çok iyi. O ne oğlum? Ne o?
Mermat, sen hile açtın değil mi? An Silah çekemedim.
Ay. Oğlum böyle bir şey var mı ya? Ne bu?
Hayır.
Ben sözünü duracağın için inanmıyorum bu arada. Direkt sileceksin bu arada. Net. Bak net ve net eminim şu an.
Ben diğer çocuklar gibi değilim.
Oğlum cidden attı mı? Ananı avradını. Arkadaşlar selamlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bu gördüğünüz bot hesabıyla biraz sohbetteki insanlarla vs açacağız. Bakalım hani nasıl tepkiler olacak. O zaman hızlı bir şekilde arkadaşlar videoya doğru geçelim. Yerel sohbeti açtık abi, ne diyor? M24 o da benden kazanan araba. Gel abi. Bunun bir lobisine gidelim arkadaşlar. M24 VS'mizi atalım. Kanka beni kabul et. Aa isteği reddetti. Kanka al beni al. Gel lobiye gel hadi. Neyse arkadaşlar çocuk isteğimizi kabul etmiyor abi, reddediyor. Bir bir oda senden gel. Gel lobiye gel. Aa dur. Alo.
Reis hoş geldin.
Hoş bulduk. Atıyor muyuz? Oğlum adam niye takımdan çıktı lan? Bir dakika, niye takımdan çıktı? Şimdi abi burada M4 o da benden diye birisini buldum. Gel bakayım lobiye, al beni lobiye. Al beni. Odası var bende M24. M24 tutabiliriz aslında, fark etmiyor ya.
Kuru odaya ait atalım.
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Atıyor muyuz vs? Kim atıyor?
Ben
Kanka sen cidden karadan mısın? Lan hassiktir, yemin ederim.
Değilim değilim. Lan değilim. Kimle atıyor VS'yi?
Evet tamam.
Rüper'de sen atmayalım mı?
evet.
Ben de oda kartı yok.
Tamam ben kurarım. Rüper'de senle mi atıyorsun şimdi VS'yi? Bir dakika.
Ben
Benle atayım benle.
Oğlum kim konuşuyor ben anlamıyorum ki.
Roberto.
Tamam.
Evet tamam.
Evet okey ekliyorum.
Kuru odaya.
Tamam. M4 mü? M24 mü?
M4.
M4 mü? Okey.
ben kiminle açacağım?
Tamam. Tamam. Biz ikimiz açacağız şu an. Sonra da sen de atarız. Hadi çıktım kuruyorum.
Ben
Tamam abi bir dakika şimdi şöyle gelelim. Nerede lan o M4? Tamam takalım abi M4'ü. Şimdi odamızı da kuralım. İlk VS'miz bu arada. Bu arada oda kartını ben açmadım. Shift'i de şöyle 31 yap. Şunu şöyle büyük A yap. Okey. Abi çocuğa isteğimizi atalım. Odaya da gelsin. <clears throat> Tamam abi. Oyun başladı bu arada. Çocukla da konuşuruz arkadaşlar. Onu da bitiririz VS'yi. Bir dakika. Şöyle sesimiz de açık kalsın. Okey.
Tamam. Infomuzu verelim. Gel kanka. Aynen önümde. Wow, güzel. Güzel, iyi iyi. 1-0 başladık. Dur bir konuşalım, onda bitsin ya. Bekle. Bir şey diyeceğim, kaçta bitsin vs? 10 yeterli mi? 10 iyi mi? Ha okey, sesini aç bu arada, sesini. Hadi. Tamam güzel. Konuştuk abi burada. Sesi kapatalım isterseniz. Okey. Tamam, güzel bir vs attık bu arada. İyiyiz. Tamam. Tamam abi. Gayet iyiyiz. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi başladık bu arada. Güzel. Şu an 1-1 oldu. Ses verelim. Gel önümde. Tamam iyi abi. 2-0 oldu. Şey 2-1 oldu. Güzel. 2-0 ne alaka ya. Tamam. Bir tık konuşamıyorum arkadaşlar. Onu fark etmişsinizdir umarım. Sağdan oynadım bu arada. Gel. Okey. Oy 3-1 oldu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam, 3-1 yaptık durumu. Onun da bitiyor zaten. Önümde abi. Tamam güzel. 3-2 yaptı çocuk. Bu arada çocuk bir tık iyi oynuyor gibi he. Bunu fark ettim yani. Çocuk iyi. Sağlam. Önümde. Bir dakika. Oy ne yaptı lan o çocuk? Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Çocuk harbiden çok sağlam vurdu he. Tamam önümde. Tamam okey güzel. 4-3 oldu. Önümde. Aynen. Bayağı vurdum. Tamam güzel abi. 5-3 yaptık durumu. Çok iyiyiz. Çok iyi, çok iyi, güzel. Tamam 6-3 yaptık durumu. Abi harbiden iyi oynuyoruz bu arada he. Şurada bir yerde önümde olacak. Neredesin? Abi altında galiba. Aa, orada değil lan, burada. Bir dakika. Oy var ya, keşke aşağı atlamasaydım. Aşağı atlamasaydım güzel bir şekilde vurduk abi ama. Tamam sorun yok abi, güzel.
Önümde bu arada. Okey. Tamam. Bir dakika. Tamam güzel abi. 7-4 yaptık durumu. Çok iyiyiz bu arada. Çok iyi başladık. Güzel. Şimdi önümde adam. Bir şey mi? Çocuk affetmiyor. Tamam güzel. Oy çocuk çok sağlam vurdu he. Bak 7-5 yaptık ama çocuk harbiden iyi. Neyse biz artık bir hani start. Biz artık bir arkadaşlar hard oynayalım artık ya. Şurada. Tamam. Oha nasıl vurdum lan? Çok saçma vurdum bu arada. Harbiden çok yani çok saçma vurduk arkadaşlar. Önüm. Güzel. Tamam abi güzel. 9-5 yaptık durumu. Şimdi bu sayıyı da alalım. Bitirelim abi. Tamam iyiyiz. Önümde. Aa bak vurabilirdim ama bir şey denedim de. Neyse tamam. Son sayı zaten. Bunu vurduk abi, kazandık. Nerede? Şu önümde, önümde bu arada. Bir tek bekliyor ya. Benim taktiği bana yapıyor. <laughs> Tamam güzel. 9-7. Hala önümde. Ananı avradını. Dur. Aa ne oluyor? Bayağı vurdum. Tamam güzel. Arkadaşlar 10'a 7 kazandık. Bu arada hızlı bir şekilde lobiye gidip lobide de bir konuşalım. Gayet de güzeldik yani. Gel neredesin kanka? Gel.
Alo. Eline sağlık.
Ya oyunda ses bana. Efendim?
Oyun ses bana mı verdi? Ha okey güzel. Eline sağlık burada, iyiydin.
Senin de.
Tamamdır. O zaman var mı isteğin? Görüşürüz. Hadi kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Hadi bay bay. Tamam. Şöyle bir arkadaşı silelim abi. Nerede çocuk? Okey. Çocuğu da sildik arkadaşlar. Tamam. Şimdi yeni vs atanlara doğru bakalım abi. Arkadaşlar şimdi ben buralarda full geziyordum. Bakın ne gördüm. Beni yerine hesabımı veriyorum diye birisi yazmış. Hesabı da bu arada... Oy hesaba bak lan. Hesap iyi he. Şimdi bunun yanına ben bir gideyim abi. Şöyle bir isteğimizi atalım. Nerede lan? Gel. İsteği gönderdim arkadaşlar. Umarım kabul eder kanka. Ben de orada farklı yerlere bakayım derken geldi. Şimdi sesi açalım bir dakika. Alo. Ses var mı?
Efendim kardeşim. Var.
Hesap veriyormuşsun galiba yanına.
Aynen.
O senin hesabın bayağı dolu bu arada.
1v1 denk yok.
1v1 denk yok mu? O hesabını vereceksin cidden.
Aynen. Vereceğim.
Sesin gitti bu arada. Sesin gelmiyor ha.
Hayatında gör. Hayat şimdi geliyor mu?
Geliyor.
Hayatında gördün mü böyle hesap? Komutanın olduğunu biliyor musun?
Yani komutanı gördüm de kral. Neyse yeneceğim seni bu arada bak. Alırım hesabını.
Alırsın. Yenersen kardeşim.
Oha krevde oha lan. O da mı var?
Sen çok diyorsun. Kıyafetin yok mu? Bu ne ya?
Sesin çok kesiliyor yalnız. Tekrar söyle.
Kıyafetin yok mu senin ya? Bu ne böyle?
Yok kıyafetim yok. Niye böyle diyorsun ki şimdi? VS'de göstereceğim ben sana. Oğlum artık emoji yapma lan.
Öyle deyip de ne bileyim emoji var mı böyle seninle? Video çekeceğim emoji yapayım mı sana?
Yok ben de... Al işte kafayı yersin. Tamam ben sana şimdi videoyu çekeceğim. Videonun ta kendisini çekeceğim. Ekle beni.
Hmm.
Bak eğer yenersem alırım hesabı. Kabul mü?
Kardeşim benim. Kabul kardeşim. De zor ya. Bu ne?
Aynen aynen.
Hiçbir şeyin yok. Sana mı yenileceğim?
Tamam tamam gel. Gel ben kuruyorum. M4 10 da bitsin okey mi?
Tamam. Kur bakayım.
Tamam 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 gel. Arkadaşlar o kadar iddialı konuştuk. Emoji yapacağım, video çekecek misin? Ben şimdi var ya bunu videonun ta kendisini çekeceğim abi. İsteği attım bekliyorum. Gelsin. Oyunu da geçelim abi hızlı bir şekilde. Okey. Önümde. Tamam orada. O ne lan? Rush'ım üstüne. Oğlum bir şey mi kullanıyorsun lan? Oha oğlum çok Oha lan duvar arkası vuruyorsun lan.
Oğlum sen niye bu kadar çok ışınlanıyorsun? Bir şey diyeceğim, hesap vermemek için var ya, gitti hile açtı bu arada. Önümde okey. Ay çok iyiydi bu arada.
Sen ne yapıyorsun kardeşim? Hile mi açtın?
Yok yok, ne hilesi kardeşim, sen rahatta kal. Gel önündeyim. Ay çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Oha.
Alacağım o hesabı, sen merak etme. Görüşeceğiz seninle. Ay.
Sen hile açtın değil mi?
Hayır, ne hilesi kardeşim? Aa, kafayı yersin. Bu arada arkadaşlar bir like atmayı unutmayın he. Ay çok iyi vurdu. Oğlum böyle bir şey var mı ya? Ne bu? Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir şey yok he. Tamam. Ben senin üstünde video çekeceğim bu arada. Sen merak etme. Bekle. 5-2 oldu. Gayet iyiyiz. Güzel.
Ne videosu çekeceksin? Anı olarak mı saklayacaksın?
Aynen. Ana olarak saklayacağım.
Zenginle ve sattım diye.
O ne oğlum? Ne o?
Mermi at.
Bir şey diyeceğim, ne yaptı o? Oğlum sen bir şey mi açtın lan? Niye beni sürekli duvar arkası vuruyorsun? Aa, manyağa bak. Kesin ilaç da. Kesin. Sen ne yapıyorsun? Hesap vermemek için deli taktik falan mı? Tamam. Bak abi bu çocukta var bir şey ya. Oğlum base'de de mi kaçıyorsun? Yat aşağıya yat. Yat. Ne yaptım lan? Oy. 9-3 yaptık arkadaşlar. Gayet iyi. Son. Bak son. Bu da var ya. Bana dedi yani emoji falan çekeceğim mi diye. Tamam son sayı. Ne yapıyorsun lan? Şşş. Ne yapıyorsun sen? Lan. Neyse hadi saldım. Hadi saldım, devam et. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak deli taktiği yapıyor hesap vermek için he.
Oy tamam, iyisin. İyisin, güzel. Bu arada arkadaşlar ben hesap vereceğini harbiden düşünmüyorum he. Oy çok güzel. Lan o, ah lan.
Aynen kardeşim benim.
Oğlum canım çok az ya. Harbiden canım çok azdı arkadaşlar. Ah lan.
An Silah çekemedim.
Ay. Oğlum ben ne yaptım? Neyse. Lobiye gidelim abi. Gel bakayım şimdi. Tamam, isteği atıyor. Alo. Alo, ses geliyor mu? Kardeşim video çekecektin.
Oh, eline sağlık.
Lan ne oldu? Senin de ne sağlık. Veriyor musun hesabı?
Eh,
Kesin var ya sileceksin he.
sözümüzde duruyorum. Hayır.
Ben sözünü duracağını hiç inanmıyorum bu arada. Direkt sileceksin bu arada. Net. Bak net ve net eminim şu an.
Ben diğer çocuklar gibi değilim.
Allah Allah, vereceksin yani.
Evet.
Hani? Salmıyorsun hala.
Attım kardeşim, gelmedi mi?
Ne bu? Nerede?
Gmail'i de üstü attım. Şifreyi de attım.
Şu an sadece şifre gözüküyor.
E-posta. O zaman bir saniye bekle.
Gmail gözükmüyor. Tamam bekliyorum. Bekliyorum.
Bunun sonuna Gmail eklersin.
Ha okey tamam. Bekle bekle. Girip geliyorum tamam mı? Bekle. Giriyorum hesaba.
Gir bakalım. Gir.
Ay kesin var ya gidip 5 seviyelik 10 seviyelik bir hesabı açacak da neyse bekle. Arkadaşlar çocuk harbiden hesabın kullanıcı adını şifresini falan yazdı.
Sen beni diğer çocuklar gibi karıştırdın.
Biz bir abi hesaptan çıkış yapıp bir hesaba girelim abi, bir dakika. Gmail'den giriş yapacağız. Oğlum, ne? Harbiden hesabı attı lan. Kesin 10 seviye bir şey de var. Şu an hiçbir şekilde inanmıyorum abi. Oğlum cidden attı mı? Ananı avradını. Oğlum yendiğim çocuk bana hesabını attı. Hesabını verdi lan. Aa. Oğlum şaka mı bu? Çocuk harbiden hesabı salmış lan. Oğlum ben şu an harbiden şok oldum he. Oğlum şu an çocuğun hesabında takılıyoruz bu arada. Neyse arkadaşlar çocuk harbiden hesabı da saldı. Bu videoyu burada bitirelim. Ben bir çocukla şimdi konuşmam falan lazım. Hani niye böyle bir şey yaptı anlamadım. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Çıkmadan önce birer like atmayı unutmayın. 50K'ya doğru da gidiyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim. Bay bay.